Ünallar güvencesiyle her traktöre uygun Beko kazıcı çözümleriyle yanınızdayız. Beko serisinden X ile Beko kazıcı ile 3,5 metre derinlik kazabilirsiniz. 2 ton koparma gücüyle 75 beygir üstü traktörler için uyumludur. Beko serisinden mini Beko kazıcı ile 2,5 metre derinlik kazabilirsiniz. 1,5 ton koparma gücüyle 50 ve 70 beygir arası traktörler için uyumludur. Beko serisinden XS Beko kazıcı ile 220 santimetre derinlik kazabilirsiniz. 1 ton koparma gücüyle 50 beygir altı traktörler için uyumludur. Ünallar ile Beko kazıcılar her traktöre uyumlu, güçlü ve verimli çözümler sunar. İhtiyacınıza uygun olanını seçin, işlerinizi kolaylaştırın.